O ne lan, bir an 28 MS gördüm, çok korktum.
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
Evet, orman Nata. Uğraş dur abi şimdi bununla.
Smash them! All troops deployed.
Belerik mi? Ha, dolaşım olarak mı geldin bunun yanına? Fatih sen ne oynuyorsun? Dolaş, tamam.
Launch attack!
Belerik ne alaka oğlum?
To be or not?
Gerçi duo lane yapıyorlar diyeceğim de yani. Eyvallah kardeşim gold için. 93 gold bedava.
Launch attack!
One strike, one skill.
Ya cana bak ha, adamsın Fatih. Ya Fatih sen de olmadan kardeşim biz bu killleri nasıl alacağız ya?
Speed, precision, and strength.
Aga bu maça bir savunma çıksam iyi olacak. Şöyle yapacağım. Bir kemer çıkayım.
An ally has been slain. An enemy has been slain.
Nişancılar %50'nden yararlanıyor bunun ama. Çıkmıyorum ya, vazgeçtim.
Faster and faster.
İptal ediyorum abi.
Keep up the rhythm.
Gelen var mı? Var. Da geldi.
Initiate retreat.
Faster and faster.
Initiate retreat.
Çarp attı. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Endişe mal yok endişe.
Enemy missing.
Sen şu midden bir 4 olsana ya.
One strike, one skill.
Bunun canı yarım. Oldurtmadım onu seni 4. Oh, Belerik var ya bütün farmı dızladı buradan. Ölme lan.
To be or not to be.
Pepe.
Ally has been slain.
Geliyorum, Belerik peşimde.
An enemy has been slain.
Tut onu tut, görünmez olmasın.
Speed, precision,
And strength. Ally request back.
Ya 5 HP'de kaçma be. Beni kesti Belerick bu arada. Misilleme artı dikenlerden dolayı beni kesti.
An ally has slain the
Nata'da bir Q attı, yan tarafa kaçtı. Bu beni derinden etkiledi ama çok üzmedi.
killing spree.
Şu yeni hero'yu benim de açmam lazım. Çok eğlenceli bir şampiyon. Bekle minyonları da hızlıyım da öyle girelim abi. 4 tane minyon var, boşa kaçmasın.
Faster and faster.
Dolaş bir tur daha. Ben şimdi sana görüşünü açacağım. Bak gördün.
An enemy has been slain.
Kill almada bazı problemlerim var ya. Kill alamıyorum. Tüm klavyeyi mouse'u bıraktım. Kuleye fokus atıyorum.
Has been slain. An enemy has been slain.
Çok zorlandınız mı arkadaşlar?
Team destroyed.
O killleri alırken zorlanma oldu mu? Yaşadınız mı o zorlanmayı? Evet, bir tane de ben alayım değil mi? Bize de yazık. Ulan biriniz de şu kuleye vursanız daha hızlı alsak. Bak ya. Ne valeden ne senden hiç kill kalmadı dayı. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ben üst koridora çıkıyorum.
Need assistance.
Speed, precision, and
Abi bu ligler de çok garip ya.
Slain the turtle.
Şimdi sezon sıfırlandı ya. Normal epic de gelebiliyor. Mistik'ten düşme de gelebiliyor. Ortası yok yani.
keep up the rhythm.
Mega kill.
Double kill.
Adam öyle bir saldırdık ki. <laughs> Ben bir geri topukladım. Nata için doğa rüzgarı alsak mı acaba ya?
Your team destroyed a turret. Monster kill.
Nata, Beatrix alınabilir gibi.
One strike, one skill.
Killing spree.
Oğlum ben niye senin arabana hiç binemiyorum, sürekli vale male geliyor ya. Fight'lara yetişemiyorum zaten. Bir de içine atlayıp o geliyor. İyice şey oluyorum.
To be or not to be.
Oğlum ayıp değil mi lan? Nata yerde yatıyor burada.
Faster and faster.
Başkası bindi bu sefer. <laughs>
Killing spree. Double kill. Legendary. Mega kill.
Ne oluyor oğlum? Adamlar gelip gelip ölüyor.
To be or not to be.
Your team destroyed a turret.
Güzel, doğamızı alalım ya. Ne olur ne olmaz. Vur yavrum, 2 milyon açarız burayı. Açamayız, kaç. <laughs> Lord 8 olacak Lord. Za ben bindim.
Speed, precision, and strength.
Abi 8 Lord'u bekleyelim.
Keep up the rhythm.
Mega kill. Double kill. Triple kill.
Öh. Var mı başka gelmek isteyen?
One strike, one skill.
O neydi öyle? Gelemiyorum Fatih. Çok arkada kaldın. Şey yapamadım.
Turret has been destroyed. Mega kill. Your team destroyed.
Sürpriz! <laughs> Gel Lord'u alalım. Hadi Lord'u alalım.
Faster and faster.
An ally has slain.
Yine arada karambolle başkası bindi.
An enemy has been slain.
Oğlum adamlar ne zaman kill alacak? Herkes birer kere ölmüş, daha da kill alamamış adamlar.
One strike, one skill.
Tamam, doğru rüzgarım da geldi diyecektim de Nata da bayıldı zaten. Aa, Beleriye bak ya.
Destroyed a turret.
Lord'u nerede tutuyor bak bak. Ya akıllı bıdık.
Keep up the rhythm.
Godlike. Monster kill. Shut down.
Oğlum ne can çekiyorum lan öyle.
Legendary.
Baba olaydı. Ha?
Victory!
Ulan gene MVP'yi kaçırdık. Hızlı hızlı puan almamız lazım bizim ya. Olmadı. Yakışmadı. Ne kadarla kaçırdım acaba MVP diyeceğim. Fatih yamyam bırakır mı? Herkese gelene geçene kafa atmış. Çakal seni. Evet. Beğeniler aksın, şelale olsun. Hadi bakalım.
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
İkinci yeteneği açıyorsun değil mi?
Smash them!
Fatih bu sefer orman oynuyor. Ben dolaşım oynuyorum. Nasıl?
Eyes front. Focus on the mission.
Çok farklı değil mi Fatih? Biri çaldı onu. Kim çaldı? Ben almadım ama. Oy, ormanı da hızlı kesiyor ha.
Conquer your fear, and you might live to see tomorrow.
Redine bakıyorum, boş.
To hunt in this concrete jungle, you need nerves of steel.
Sen kestin onu kanka. Adamsın. Hemen küçüklüğün küçüğünü al, ikisini al.
Your approaches.
İkiye gel. Ben onu keseyim, sen gel. Al ikiye hemen. Aynen, süpersin. Çok iyisin kardeşim, çok.
Where I tread, death follows.
Gireceğim. 5 saniye.
I'm the last thing you'll never.
First blood.
Ya adam ya, adam ya. Fatih girdi.
Well played.
Güzel kanka. Karakterin ne yaptığı hiç belli olmuyor. Bir anda damage atıyor, mal gibi kalıyor. Abi topukladım, kaldırmasın havaya beni.
Enemy missing.
Kestin kankam sen onu. Tamam, sıkıntı yok.
Time for a field trip.
Güzel. Kaçabilir misin? Aga be. Aga be.
Only cowards live forever.
Hero çok güzel ama kırılgan.
Everyone has a plan until my blade is at their throat.
Red'in yok kanka. Link dızlamış.
The only easy day was yesterday.
Turtle boş. Aşağıdalar hepsi. Turtle'a başlıyorum.
War is my trade. Death is my craft.
Evet chat, beğeni atmayı unutmayalım.
Okay.
Gelsin.
Has slain the turtle.
Döndüm X'e.
Let's finish this.
Kesti. Vale. Vuracağım ona bir saniye.
Backup plan? I am the backup plan.
Gayet güzel.
Launch attack.
Sırayla abi. Üstten aşağıya doğru Leslie. Angela'sı orada muhtemelen.
Stand amongst the dead and ask them if honor matters.
Gayet iyi.
Almost.
Tekrar mid abi, Vale geliyor.
Enemy missing.
My destiny is what I make of it.
Bekle burada.
Ally has been slain.
Valecim. Beni üzüyorsun. Angela ulti atmış.
The rules of engagement don't apply to me.
Bekle. Çıkacak içinden. Çıktı.
Deploying smoke.
Been slain.
Their days are numbered. Another day, another casualty.
Sorry. Abi biz düşürmedik mi Leslie'yi ya? Ben bir base atayım da öyle geleyim bari.
To hunt in this concrete jungle, you need nerves of steel. Uplink established.
An enemy has been slain.
Güzel, Lesley bir daha düştü. Ama Lesley'in farmı 3300. Onu arkada bir daha keselim. Arka tarafına geçiyorum şimdi o. Geldiği gibi indirelim onu.
Stand amongst the dead and ask them if honor matters.
Link ulti attı. Link ulti attı.
A cruel but inevitable outcome. Kill confirmed.
Tamam, indirdim ben bunları aşağıya.
Been slain.
Helalsin. Ben biraz farmlanayım ya. Bizim kimi öldü çünkü.
Ally has been slain.
Ya yok artık.
Going dark. Deploying smoke. A cruel but inevitable outcome. Initiating covert strike.
<laughs> Link var ya, manyak oldu. <laughs>
Killing spree.
Link krize girdi. <laughs>
Running hardware diagnostics.
Vuramadı ya görünmez olduğumda.
Your team destroyed a turret.
Kuduruyor kuduruyor. <laughs> Ya ulan. Ulan Link, ulan Link. Abi ben gideyim birilerini arayayım en iyisi. Görünüyorum da. Yukarı gittim, çok belli oldu. Şuradan aşağıya dönsem. Buraya geliyorlar çünkü. Ya senin ben...
Backup plan? I am the backup plan.
Ally has been slain.
Tamam, benden görüş aldı o da. Ling'e Angel ulti atacak. İçerisinde. Geldim oraya.
Slain.
Conquer your fear, and you
Çok güzel.
A cruel but inevitable outcome.
Spree.
Döndüm Ling'e. Turtle'ın oradaydı.
You're on borrowed time.
Tamam, bu da öldü. Ya tam bir dolaşım natayım ya. Turtle'dayım Fatih.
Enjoy your last breath.
O ne lan, rakip zannettim bir an, aklım gitti.
Ally has slain the turtle.
Xborg harici herkese dalacağım ben şu an.
The only easy day was yesterday.
Şöyle bir görüş alayım. Vale'yi gördük. Ling'i gördük. Blue'suna geçecek. Hiç minyona vurma, sen direkt Blue'nun orada pusmaya bak. Geliyor.
Everyone
Tamam.
blade is at their throats.
Niye aldın lan?
The rules of engagement don't apply to me.
Has been slain. Your team destroyed
Time for a field test.
Initiating covert strike.
Lan bu hasar ne be? Oğlum bu kadar hasar çıkacağını hiç tahmin etmiyordum ya.
Compromise.
Demeç bile vuramadım şeye, Angela'ya. İyileştir mi iyileştir ne varsa bastı. Ulan bari azıcık demeç vurabilseydim herife. Ulu Ejder mızrağına gerek var mı ya?
Your team
Ulu Ejder mızrağı yerine kargı mı yapsam bir tane?
has been
Ama kargı da şey verir.
I won't accept failure.
double kill.
Kargı patlatayım ben ya.
An enemy has been slain.
Where I tread, death follows.
Fatih ne ara 8 kill topladım be kardeşim. Adam toplayıcı ya.
Your team destroyed a turret.
Üst koridorda kesin X-Borg var. Aynen.
My destiny is what I make of it.
Link burada. Lord'a geliyorum şimdi. Lord alalım bir. Evet, beğeniler atıldı mı? Beğeni atalım.
Killing spree.
Beğeniler önemli.
War is my trade.
Bekle geliyorum.
Death is my craft.
Kill. Request backup. Has been slain. Double kill.
Gerek kalmadı gibi sanki bana. Alalım Lord'u.
Stand amongst the dead and ask them if honor matters.
Your team destroyed a turret. An ally has slain Lord.
Kaymakçı Fatih. Kaya kaya gidiyor.
Bioweapon neutralized.
At bakayım bir Q daha. Uzaktan vur. Vur. Yisunsun gibi böyle uzaktan vur. Turtle'ına gitti. Blue'suna baktı da bulamadı. İyi denemeydi.
Everyone has a plan until the going dark. My destiny is what I make of it.
Turtle'ı bekleyelim.
Uplink established.
O Lord'la da giremeyiz sanki ya.
Don't apply to me.
Dediğini dızladım.
Where I tread, death follows.
Senin hasar iyi ama o ikinci baltayı bir 6 seviyeye getirip o skillini atsan güzel hasar çıkar.
The only easy way was yes, initiating covert strike. Reconfiguring loadout.
Tamam, link yalan oldu abi. Tamam, kargımızı aldık, güzel. Şu lesteye bir girsek mi acaba ya? Girip tek atıp çıkabilir miyim?
Your team destroyed a turret.
To hunt in this concrete jungle, you need nerves of steel.
Monster kill.
Backup plan? I am the backup plan.
You have slain an enemy.
Böyle yandan yandan ufaktan topuklayalım. Geliyorum oraya tekrar.
Godlike.
Conquer your fear, and you might live to see tomorrow.
Your team destroyed a turret.
War is my trade. Death is my craft.
Güzel.